Merhabalar, ben Ágnes Tóth, Macaristan'daki Nar Gourmet markasının kurucusuyum. Madem bugünlerde seyahat etmek hala pek kolay değil, bu yüzden İstanbul'daki Macar Kültür Merkezi'nin desteğiyle internet üzerinden size harika bir yolculuğa davet etmek isteriz. Bu video serisinde Budapeşte'de Türk yemekleri sunan mekanları ziyaret ediyoruz ve Türk mutfağını burada nasıl temsil ettiklerini göstermeye çalışıyoruz size. Bugün Budapeşte'nin ilk lüks Türk restoranına, Türkiz restoranına geldik ve çok merak ediyoruz Budapeşte'nin kalbinde Türk mutfağını, geleneksel Anadolu mutfağını nasıl tanıtıyorlar Macarlara ve yabancılara. Öncelikle ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Bugün biz şahane bir ortama geldik. Burada Budapeşte'deki ilk Türk lüks restoranına, Türkiz restoranına geldik. Siz burada şef olarak çalışıyorsunuz, mutfağı yönetiyorsunuz. Ne zamandır buradasınız, ne zaman açıldı Türkiz restoranı?
Öncelikle hoş geldiniz. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Yaklaşık 2 yıldır bu proje üzerinde çalıştık. Dolayısıyla bir pandemi süreci girdi araya. Biraz erteledik. Doğru zamanı yakalamak ve doğru anı yakalamak için. Yönetim buna bizzat çok önem gösterdi. Yönetimdeki abilerimiz, işte yönetimdeki beyefendiler. 3 aydan beri buradayız. Bir ay burada tekrar ön izlenim yaptık. Ondan sonra mutfağı faaliyete soktuk ve dükkanı faaliyete soktuk. Haklı bir gurur yaşıyoruz. Çünkü toprağa koyduğumuz fidanın meyvelerini alıyoruz.
Harika.
Dolayısıyla Macar misafirlerimizi ağırlamaktan onur duyuyoruz. Onları mutlu ettiğimizi düşünüyoruz.
Güzel.
Bu bize haklı bir onur veriyor, gurur veriyor. Şu aşamada biz Türk mutfağı olarak İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi ve Ege ürünleri üzerinde yoğunlaştık.
Hı hı.
Mezopotamya'dan, işte İç Anadolu bölgesinden birçok ürünümüz var. Yine Güneydoğu Anadolu bölgesinden birçok ürünümüz var. Ege ürünlerimiz var. Akdeniz ürünlerimiz var. Yani tamamen yöresel olarak Türkiye'nin sevilen, bilinen ve tescillenmiş lezzetlerini burada sunmaktan gurur duyuyoruz.
Harika. Acaba buraya gelen misafirler en çok hangi ürünler seçiyorlar ya da tercih ediyorlar?
Şimdi buraya gelen misafirler şunu tercih ediyorlar. Evet, güzel bir soru. <laughs> Farklı ürünleri tadıp aslında komple hepsini tatmak istiyorlar. İşte bugün İskender yemişse diğersi gün Adana yiyor, diğersi gün kuzu şiş yiyor veya birkaç gün sonra geldiği zaman farklı bir lezzeti tatmaya çalışıyor. Dolayısıyla bütün lezzetlerimizi de tatmış oluyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Burada yani insanlar mesela kebaplardan mezelere, her tür farklı yemeklerin tadına bakabilirler. Acaba meze kültürü yani bizim için, Macarlar için biraz yeni bir şey. Çünkü genelde biz bir çorba, bir ana yemek, bir tatlı yiyoruz bir öğünde. Ama mesela mezeleri paylaşmak, ortaya koymak ve onları arkadaşlarımızla paylaşmak, bu insanları çok mutlu ediyor mu ya da nasıl alışmışlar bu yeni gelene?
Yemek yemek bir muhabbettir. Mezede muhabbetin ortaya koymuş olduğu hikayedir. Esas budur.
O çok güzel bir deyim.
Neden hikayedir? Çünkü o paylaşıldıkça güzelleşir. Yani 4 kişi geliyor, 4 kişi, misafirimizin hepsi birer çatır aldığı zaman onu paylaşmış oluyor. Bu da farklı bir kültürdür.
Çok teşekkür ederim o zaman ve başarılar dileriz gerçekten. Ve gerçekten dört gözle bekliyorum bu yemeklerin tadına bakmayı. Çok teşekkür ederim öncelikle.
Ben teşekkür ederim tekrardan geldiğiniz için.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Tabii ki istediğiniz bütün ürünler masanızda olacak.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi günler.
Sağ olun.
O zaman Türkiz restoranına hoş geldin. Harika, zengin bir sofranın önündeyiz biz. Yani inanılmaz ne kadar güzel bir sunum ve ne kadar lezzetli yemekler bekliyor bizi. Yani neler var önümüzde kısır? Sanırım bu bildiğim kadarıyla üzümlü bir ıspanak haşlaması. Peynir ezmesi var, cacık var, gerçek çiğ köfte, ondan sonra lahmacun, bu haşlamalı içli köfte, salatalar, muhammara, kebap, dolmalar, hamurlar, bir de İskender kebabı, inanılmaz. Nereye koyacağız ya? O kadar dolu ki her yer. Neyse. Sen yani ne düşünüyorsun? Zaten yeni geldin Macaristan'a. Yani bu kadar <laughs> güzel bir sofrada oturmak sanırım şaşırtıcı olabilir.
Evet. Şimdi hatta isimleri sayınca daha da heyecanlandım.
<laughs>
<chuckles> Çünkü geleli 10 gün oldu aslında. Hani şimdiden ben özlemeye başladım Türk mutfağını.
Tabii, tabii, tabii.
Hatta geçen günlerde işte çiğ köftenin biz arkadaşlarımla onu konuşuyorduk. İşte nerede bulacağım, nasıl yapacağım vesaire. Evde yapabilir miyim diye düşünüyordum.
Evet.
Ama şimdi gerçekten heyecanlandım.
O harika görünüyor. Aynen, aynen öyle.
Harika görünüyor her şey.
<laughs> Yani aslında ben uzun zamandır bekliyordum bunu.
Evet.
Macaristan'da zaten bir sürü Türk lokanta vardı.
Evet.
Ama en çok fast food restoranları ve biraz böyle yemekleri Macar damak tadına göre ayarlamışlar.
Hı hı.
Yani evet.
Baharatlardan dolayı. Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden yani gerçekten dışarıda yiyebileceğim geleneksel Türk yemekleri pek çok bulamadım. Yani tabii ki ben evde yapıyordum, etkinliklerimde yapıyordum.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Ama bazen ben de misafir olmayı çok <laughs> seviyorum.
Evet, kesinlikle.
Bu yüzden çok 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 mutlu oldum.
Yani harika bu arada.
Acaba bunlardan yani en çok hangisi seviyorsun genel olarak ya da Türkiye'de hangisi tercih ediyorsun?
Şimdi kebap olarak benim için Adana bambaşka.
Mhm. <laughs>
<chuckles> Urfa'da bir sene kalmıştım.
Aha.
O süreçte yani sürekli Adana ve ciğer yiyordum. Adana ciğer, Adana ciğer.
Evet.
Sürekli onların arasında geziniyordum. Yani evet. Bu arada bunu deneyeceğim. Çok severim dolma.
Evet, ben de çok çok yapıyorum.
Alamadım.
Aslında çok enteresan çünkü ben etkinliklerimde genelde böyle kuru dolma yapıyorum ve bazen böyle biraz korkuyorum.
Hı hı.
Acaba Macar misafirler nasıl tepki verecekler? Sevecekler mi, beğenecekler mi?
Hımm.
Çünkü bize biraz garip gelebilir. Çünkü Macaristan'da hiç yok.
Ama lahana dolması var mesela.
Evet.
Evet.
Ama kuru patlıcan ya da kuru biber pek çok böyle yani sizinki gibi biz kullanmıyoruz.
Hı hı.
Ama o kadar çok bayılıyorlar. Özellikle çünkü böyle biraz ekşi bir tadı var. Bu nar ekşisinden dolayı o kadar çok baharatlar kullanıyorlar ve bayılıyorlar.
Evet. Evet.
Özellikle vejetaryen ve vegan misafirlerim.
Evet. Kesinlikle.
Aynen. Çok mutlu oldum artık. Yani senin dediğin gibi bir tur yapabiliriz ve bu kadar özel mesela çiğ köfteye çok merak ettim şimdi.
Evet. Kesinlikle.
Çok merak ediyorum acaba bu nasıl olabilir? Çünkü yani çiğ köfte zaten çok enteresan bir yemek.
Ben deneyeyim. Ve şef ya, evet.
Mesela Türkiye'ye gittiğimde de bazen çekiniyorum. Acaba çiğ et yesem mi yemesem mi bilmiyorum.
Hı hı. Ama o çiğ ete acı da pişiyor derler.
Mhm. Mhm.
Hani yoğura yoğura.
Evet. Mhm. Doğru. Mhm, çok güzel.
Çok güzel gerçekten.
Evet. Evet. Yani gerçekten hissedebiliriz ki burada mutfakta Türkler çalışıyorlar. Yani onların ellerinin lezzetlerini hissedebiliriz burada.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü yani gerçekten burada çalışan şefler yani inanılmaz tecrübeli olan şefler.
Kesinlikle. Hala bak.
Yani Türkiye'de bilmiyorum kaç yıldır bu meslekte usta olmuşlar ve harika harika yemekler yapıyorlar.
Evet.
Yani çok çok mutlu oldum böyle bir restoranın açılmasından ve umarım Macarlar da keşfedecekler burayı ve sık sık gelecekler.
Gerçekten öyle. Hatta
O zaman sanırım biz devam edeceğiz.
evet.
Arkadaşlarla paylaşacağız. Çünkü yani bol bol yemekler var önümüzde.
Kesinlikle.
Ve sanırım yani sen de zaten bir yıl boyunca burada olacaksın.
Evet.
Hep beraber geri döneceğiz mutlaka buraya <laughs> İnşallah.
İnşallah. Aynen öyle.
Evet.
Evi özlediğim an.
<laughs> Aynen, aynen tekrar geleceğiz.
<laughs> Çok iyi.
O zaman tekrar afiyet olsun.
Teşekkür ederim hepimize.
Arkadaşlarla paylaşacağız her şeyi.
Aynen öyle.
<laughs>